Bugün çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Özellikle bir öksürük gördüğünüz zaman, çocuğunuzda öksürük olduğu zaman hangi bulgular sizin için alarm edici olmalı? Hangi bulguları gördükten sonra, yani siz çocuğunuzda neyi gözlemledikten sonra hızlı bir şekilde doktora gitmelisiniz. Kabaca söylüyorum gene, iki haftadan uzun süre öksürükler için kronik öksürük denilir. Ama alarm edici bulguların ortaya çıkması ve sizin bir şekilde doktora hızlıca gitmeniz için iki haftalık bir süre beklemenize gerek yok. Peki bu nasıl bir şey? Şöyle bir durum. Özellikle yaş grubuna göre daha hızlı olmakla beraber kabaca söylüyorum, kırkın üzerinde nefes alıp veriyorsa hızlı bir şekilde doktora görünmelisiniz. Nefes alırken ya da verirken ciddi zorlanma hissediyorsanız gene doktora görünmelisiniz. Hızlı nefes alıp vermeden dolayı yeme bozukluğu oluşuyorsa, yani çocuğunuz artık beslenemeyecek durumdaysa hızlı bir şekilde gene görünüyorsunuz. Ateşiniz yüksekse, ciddi ateşle beraber öksürüğünüz varsa gene görünmeniz gerekiyor. Eğer çocuğunuzda ciddi bir morarma varsa gene doktora hızlı bir şekilde başvurmanız lazım. Orada sizle ilgili fizik muayene yapılır. Gerekirse akciğer filmi istenebilir. Tetkikler yapılabilir, yapılmayabilir. Gene fizik muayene bunu yönlendirecektir. Bu özellikle dediğim bulgular sizin için çok önemli. Hızlıca tekrar sayıyorum. Hızlı nefes alıp verme, beslenme bozukluğu, morarma ve çocukta hastalıklı görünüm. Eğer bunları görüyorsanız hızlı bir şekilde doktora başvurmanızda ve hızlı bir şekilde tetkik edilmenizde fayda var. Çünkü beklemek sizin durumunuzu daha da kötüleştirir ve unutmayın, hızlı bir şekilde bozulabilirsiniz ama tekrar toparlamanız birazcık daha zaman alacaktır. O yüzden her zaman sabırlı olmak gerekir ama alarm edici bulguları gördüğünüz zaman evde beklememeniz gerekiyor. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere.